Resim bölümü programı hem sanatsal hem de uygulamalı dersleri kuramla birleştiren bir yapıda tasarlandı. Öğretim elemanlarımız hem sanatsal alanda hem de kendi uzmanlık alanlarında kuramsal derslerde oldukça yetkin konumdadır. Resim bölümü aynı zamanda sizlerin atölyelerinizde birlikte çalışabileceği uygun fiziksel ortamları da size vermektedir. Fiziki şartlarımız oldukça uygun. Birçok atölyemiz var. Özgün baskıdan taş baskıya veya resim baskı içerisinde yapabileceğiniz tüm türler yanında farklı farklı atölyelerimizi sizin için tanzim ettik. Arkadaşlarınızla birlikte sosyal etkinliklere katılmanız ve çeşitli kulüp etkinlikleri de bizim sunduğumuz avantajlar içerisindedir. Size mutlu, huzurlu ve aynı zamanda geleceğinizi yaratan imkanlar sunacaktır. Tüm bu imkanlar çerçevesinde sizinle Erciyes Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü çatısı altında bir araya gelmek isteriz. Sizleri tanımak isteriz ve kapılarımız sizlere açık, bekliyoruz.